Herkese sağlıklı, hayırlı, güzel günler diliyorum. Dersimiz 2. sınıf matematik, konumuz zaman ölçüleriyle problem çözelim. Bu üçüncü dersimizde problemlerle ilgili yıl, ay ve mevsimlerle ilgili problemler çözeceğiz arkadaşlar. Önce bilgilerimizi tazeleyelim. Bunun için de bir hikayemiz var. Hikayemizden yararlanalım. Ertan'ın okuduğu hikaye kitabı ayları ve mevsimleri anlatıyordu. Ertan kitabı büyük bir ilgiyle okudu. Sonra heyecanla dedesine anlattı. Ertan'ın kitaptan öğrendiklerini biz de öğrenelim. Dünya güneş etrafında döner. Bu dönüşü 365 gün 6 saatte tamamlar. Bu süreye bir yıl denir. Bu dönüşün sonucunda mevsimler oluşur. Sevgili arkadaşlar, bir yılda 12 ay vardır. Ayları tekrarlayalım. Ocak'ta başlıyoruz. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve son ay Aralık'tır. Sevgili arkadaşlar, bazı aylar 30, bazı aylar 31 gün. Şubat ayı 28 gündür. Şubat ayı 4 yılda bir 29 gün olur. Ayların kaç gün olduklarını ellerimizi yumruk yaparak şekildeki gibi çukur ve tümseklere sayıları vererek bulabiliriz. Sol elimizi serçe parmağından başlayarak tümseğe geliyor. Ocak 31, Şubat çukura geliyor 28, Mart tümsekte 31, Nisan çukurda 30, Mayıs tümsekte 31, Haziran çukura geliyor 30, Temmuz tümseğe geliyor, işaret parmağımıza geliyor 31, sağ elimize geçiyoruz. İşaret parmağımız Ağustos 31, Eylül çukura geliyor 30, Ekim tümseğe geliyor 31, Kasım ayı çukura geliyor 30, son ay Aralık tümseğe geliyor 31 gün sevgili arkadaşlar. Bir yılda 4 mevsim var. Sonbahardan başlayarak sonbahar, kış, ilkbahar ve yaz mevsimleridir. Sevgili arkadaşlar, bir yıl her mevsimde 3 ay vardır. Sonbahar mevsimin ayları Eylül, Ekim, Kasım. Kış mevsiminin ayları Aralık, Ocak, Şubat. İlkbahar mevsiminin ayları Mart, Nisan, Mayıs. Yaz mevsiminin ayları Haziran, Temmuz, Ağustos'tur. Dedesi Ertan'ın anlattıklarını keyifle dinledi. Şimdi biz de konularla ilgili pekiştirmeler, sorular yapalım. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Evet, birinciyi okuyorum. Yılın dördüncü ayı Nisan'dır. Hemen ayları şöyle bir tekrarlayalım. Bakalım dördüncü ayımız Nisan mıymış? Evet, birinci ay Ocak, ikinci ay Şubat, üçüncü ay Mart, dördüncü ay Nisan. Bu şekilde devam ediyor. Demek ki yılın dördüncü ayı Nisan doğru sevgili arkadaşlar.
Evet. İkinci sorumuza geçiyoruz. Yaz mevsiminin ilk ayı Mayıs'tır. Yaz mevsiminin aylarını hatırlayalım. Haziran, Temmuz, Ağustos. Gördüğünüz gibi yaz mevsiminin ayları içerisinde Mayıs yok. Sevgili arkadaşlar, Mayıs ilkbahar mevsiminin son ayıdır. Yanlış olacak. Diğer soruya geçtik. Aşağıdaki aylarda hangisi farklı bir mevsimdir? Sevgili arkadaşlar, mevsimlerin aylarını hatırlayalım. Sonbahar mevsiminin ayları Eylül, Ekim, Kasım. Kış mevsiminin ayları Aralık, Ocak, Şubat. İlkbahar mevsiminin ayları Mart, Nisan, Mayıs. Yaz mevsiminin ayları Haziran, Temmuz, Ağustos'tur. Gördüğünüz gibi Eylül, Ekim sonbahar mevsiminin ayı iken Haziran yaz mevsiminin ayıdır. Burada farklı olan ay Haziran olacak sevgili arkadaşlar. Orhan Mayıs ayından Eylül ayına kadar yüzme kursuna gitmiştir. Orhan'ın yüzme kursuna kaç ay gittiğini bulunuz diyor. Mayıs ve Eylül ayları dahil. Hemen sevgili arkadaşlar başlayalım. Mayıs 1. 1 diyoruz. Mayıs'tan sonra gelen ay Haziran 2 diyoruz. Haziran'dan sonra evet Temmuz 3. Temmuz'dan sonra gelen ay Ağustos, ona 4 diyoruz. Ağustos'tan sonra gelen ay Eylül ayı. Orhan Mayıs'tan Eylül'e kadar 5 ay yüzmeye gitmiş sevgili arkadaşlar. Orhan yüzme kursuna 5 ay gitmiştir. Evet, bulutların içindeki ayları gün sayılarıyla eşleştiriyoruz. Ellerimizi yumruk yaptığımızda tümseklere gelen ayların 31, çukur olarak kabul ettiğimiz iki parmak arasında gelen ayların 30 gün olduğunu hatırlayalım. Hemen yumruklarımızı sıkalım, bu şekilde gösterelim. Evet, Ocak ayı kaç gün? Bakıyoruz sevgili arkadaşlar, Ocak ayı 31 gün. Nisan ayına bakıyoruz. Nisan ayı çukura geliyor. 30 gün. Ekim ayına bakıyoruz. Ekim ayı tümseğe geliyor. 31. Temmuz ayı o da 31. Sevgili arkadaşlar, son ay olan Aralık'ta 31. Evet, bu şekilde işaretleyeceğiz. Bu kez başka bir problemdeyiz. Ayça Hanım yılın 3 ayını köyde geçirmektedir. Geri kalan kısmında şehirdeki evinde kalmaktadır. Ayça Hanım'ın şehirde kaç ay kaldığını bulunuz. Arkadaşlar bir yılda 12 ay olduğunu hatırlayalım. Problemimizi hemen çözelim. Yani anlamaya çalışalım. Ayça Hanım yani 12 ayın 3 ayı köyde kalıyor.
Geri kalan aylarda ise şehirde kalıyor. Sevgili arkadaşlar, 12'nin içinden 3'ü ayıracağız. Evet, bunun için de çıkarma işleminden yararlanacağız. 12'den 3'ü çıkardığımızda Ayça Hanım 9 ay şehirde kalıyor. Evet, Semra dedesini en son 2 ay önce gördü. Şimdi Kasım ayında olduğumuza göre Semra dedesini hangi ayda görmüştür? Sevgili arkadaşlar, ayları sırasıyla yazalım isterseniz. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Evet, problemde şimdiki ay Kasım dediği için Kasım'ı yuvarlak için alıyoruz. 2 ay önce dediği için Kasım'dan geriye doğru gideceğiz. Bir ay geri gittiğimizde Ekim ayına geliyoruz. Bir ay daha geri gittiğimizde ise Eylül ayındayız. Sevgili arkadaşlar, Semra dedesini Eylül ayında görmüş. Öyleyse cevabımız A şıkkı Eylül olacak. Başka bir problemdeyiz. Ayhan'ın doğum gününe bir ay 2 hafta vardı. Doğum gününe kaç gün kalmıştı? Sevgili arkadaşlar, ay ve haftayı gün olarak belirleyeceğiz. Sonra da Ayhan'ın doğum gününü bulacağız. Bir ay, evet, problemi çözelim önce. Bir ay 30 gündü. Bir hafta 7 gün. Ayhan'ın doğum gününe 2 hafta olduğu için sevgili arkadaşlar 2 tane 7, 2 ile 7 çarpıyoruz. 14 gün yapıyor. Yani bir ay 30 gün, 2 haftamız 14 gün. Ay ve haftayı güne çevirdik. Artık elimizde 30 gün ve 14 gün var. 30 gün ve 14 günü birleştireceğiz, toplayacağız sevgili arkadaşlar. Hemen işleme birliklerden başlıyoruz. 0 birlik, 4 birlik daha 4, 3 onluk, 1 onluk daha 4 onluk yapıyor. Ayhan'ın doğum gününe 44 gün kalmıştır. Evet, şıkkımız A olacak. Sevgili arkadaşlar, sabırla ve dikkatle dinlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Konularla ilgili çalışmalar yapabilirsiniz. Herkese sağlıklı, hayırlı, güzel günler. Tekrar görüşmek üzere.